Şimdi oğlumun lunch'ını hazırladım. Pilav koydum. Kuru fasulye koydum. Bir de kruvasan var. Kruvasan koydum. Bir tane daha bir şey koyayım diyorum da. Ah aşkım günaydın. Bir tanem günaydın. Gel sarılalım. Nasıl kurban uçuruyorsun?
Var mısın?
Ne istersin haydi?
Var mısın?
Allah, nereden çıktı o? Rüyalarda mı gördün telefonu sen? He?
Hayır.
Nereden çıktı telefon? Allah, bizim telefon aleti de yoktur.
Diyorum.
Nereden çıktıysa.
Diyorum.
İstiyor olabilirsin ama ben de vermiyorum. <laughs> He?
Çikolata. Çikolata.
Aydın, Alim lunch'ta bundan koyayım mı?
Bu ne?
Cheese, peynir. Yer misin? Evet, şimdi Alim okula gönderiyoruz. Bak yanına yolluk aldı, görüyor musunuz Alim'i? Yanına yolluk aldı, onu yiyor. <laughs> Çok tatlı ya, şapşik.
Ben buradan geldim.
Hoş geldin. Abin okula gidiyor, gördün mü?
Gördüm. Biliyorum.
Biliyor musun? Arkadaşlar, kargolarımız geldi, onu açacağız.
Allah.
<laughs> Şimdi Aydın, önce sen bunu aç. Bu ne bakalım?
Tamam.
Bak bakalım bir.
I don't know.
Önce göster kameraya. Aydın senden bir şey... Önce televizyon sesini kapatır mısın? Videoda ses kötü olmasın.
Tamam.
Hangi renkler var peki?
Blue.
Türkçe söyle.
Open it.
Türkçe renkleri çıkardıktan sonra tek tek say, tamam mı? Bu da ne biliyor musunuz?
Shut.
Arkadaşımız misvak getirmiş. Şöyle. Burada benim şallarım var. Onun yatağını bağlamıştık taşınırken. O yatak için kullandıydım. Heh.
Oh, there.
Hadi bakalım. Hatta seni çekeyim. Ne bu Aydın?
A watch.
Evet, saat değil mi? Beğendin mi saati?
And there's more than one.
Hepsini açma, o pembe. Onu arkadaşlarına hediye edebiliriz. Aa, valla bayağı da güzelmiş bakın arkadaşlar. 1 dolara aldım 4 tane.
And there's more. There's so.
Ama hayır bak, bunu kız arkadaşına hediye ederiz. Bu pembe. Siz takmazsınız bunu. Onu takabilirsin.
But how can we open it?
Evet. Tak bakayım koluna. Bakın. Şöyle duracak arkadaşlar benim tatlı oğlum için. Ay. Şöyle. Hangi renk bu?
Yeah. Sarah, Sarah, Sarah.
R'ler nasıl basıyorum? Biraz sarı. Ben beğendim. Sen beğendin mi? Bu aralar Big'de bir saatle anlaşma var herhalde.
Under Mommy, can't you make it?
Saatler inanılmaz uygun. Şu 4 tane saati 1 dolara aldım. Dur anneciğim hemen takayım. Şöyle takacağız. Şöyle biraz döndür anneciğim. En küçük olana takalım. Oğlumun saati. Bunlar da benim saatler. Ya daha doğrusu aldım.
Mommy,
Aynı modelden birkaç tane oluyor mesela. Ha bak bunu takarım. Bunu kendime ayırırım muhtemelen.
but I want to take it out now.
Ama öyle çıkarmayacaksın bak. Şöyle yapacaksın. Anladın mı?
Another.
Şöyle bir saatim var. Bakın. 1 dolara aldım bunu.
And there's an also so much. There's so much of it.
Böyle 1 dolara saat falan geldiğinde alıyorum. Arkadaşlarıma falan hediye ediyorum. Eğer bende olmayan bir modelse kendime alıyorum.
Mommy, start now it's open this one now.
Hı. Onu, anneciğim onun içinde bir şey yok ki. Şimdi buna bak bakayım Aydın. Wow, nasıl?
Okay. I can take the whole one.
Göster bakayım kameraya. Bakın bu da böyle leoparlı bir saat. Normalde hep gümüş rengi geliyordu. Gümüş renklerim vardı. Gold da geldi bu sefer.
Mommy, we check this one now. I check the giant box.
Da. Şuna bakalım. Aydın dur buna da bakalım.
Oh.
Aha, bir tane daha burada bir şey var. Bu ne ki acaba? Aa, benim kremim. Bu da aynısı mesela. Bunu da bir arkadaşıma hediye ederim. Ve gerçekten çok güzel, çok kaliteli saatler.
Boy. Sen bu açalım.
Bu ne biliyor musunuz? Bu
I'm so excited.
retinal shot diye düşünüyorum.
Thank you.
Bakalım. Evet, retinal shot. Göster. Gel Aydın.
I want to skate.
Ama bunu Aydın, bunu beraber kullanacaksınız ama ben bunu abinin doğum günü için aldım, tamam mı?
Mommy,
Abinin birthday yaklaşıyor. Bekle açacağım. Ama abine söylemek yok, tamam mı? Şimdi açacağız, sana göstereceğim. Ama sonra abinin birthday için abine vereceğiz, tamam mı? Abinin gift bu.
but I will play with Open and then give it to him.
Tamam, şimdi bakacağız birlikte. Bir bakalım.
But I don't want to fall.
Tamam.
Oh, skeeter bikes.
Tamam, dur, çıkaracağım onu da.
Skeeter bikes.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Skeeter bikes.
Aa, ışıklar çıkıyor bir de. Bakın şöyle. Aydın çekil oradan anneciğim.
What?
Bacakların çıkıyor kamera, öyle olmaz. Gel şöyle yanıma gel.
Okay.
Arkadaşlar bakın.
I'm going to skate inside of the kitchen.
Işıklar çıkıyor.
I'm going to skate.
Anneciğim bu çok tehlikeli ama ya. Bunu dikkatli sürmek gerekiyor. Kitchen'da olmaz bu iş yani. Kitchen.
Oh yeah, it falls also.
Bu büyüyüp küçülebiliyor ayak numarası.
But I'm going to.
O sebeple ikisi de kullanabilecek yani.
But where the light comes from?
Yani severlerse. Hadi bak bunu giyeceksin. Nasıl?
But Mom, but I can't open this one.
Ha. Tamam da bunun ayakkabı bağcıkları nerede? Ha, buradaymış. Ayakkabı bağcıkları yok. Bunu şimdi şöyle yapacağız Aydın. Bekle bir canım. Bekle canımın içi. Denemek için şöyle bir giymek ister misin? Sok ayağını bakalım. Tamam. Dur. Sana biraz büyük gelecek. Tamam mı? Sen benim elimden tutacaksın, öyle gideceksin. Tamam mı?
Okay, but I'm gonna put my stuff.
Ay dur dur. Hayır öyle bak, dikkatli ol, düşersin. Dikkatli ol. Bileğin kırılır bir anneciğim. Beni tut.
No, now we got one.
Bakalım. Hadi bakalım. Hadi bastır.
Buster, Buster.
Bastır. Bastırdın mı? Şimdi beni tut. Güzel kaliteli bir şeymiş bakın.
That was also fun. That was so fun.
Alimin doğum gününe az kaldı.
Mom, that was so
25 gün falan var. Böyle yavaştan hazırlık yapıyorum. Uygun fiyatlı bir şeyler bulursam bunu 3 dolara buldum. Aldım öyle. Bayağı da iyi çıktı. Değil mi Aydın? Beğendin mi?
yeah.
Şu pis inadım yüzünden yaklaşık 2 saattir eski geçen seneki Ramazan süslerimi arıyorum ve bulamıyorum. Bugün internette meze tarifi gördüm. Meze yapacağım. Sarımsak alayım ben. Şimdi kırmızı biber, yeşil biber, domates. Aslında salatalık internetteki tarifte yoktu ama benim eniştem kebapçıda çalışıyordu ve atıyordu. Salatalık bir tane atsam mı diye bir fikir geldi aklıma. Bilemiyorum. Şunu da şuraya atayım da sonra toplarım. Acelem var, geç kaldım yani arkadaşlar. Yaptık bir. Şimdi gelince pilav yapacağım. Yemeğim var biraz, onun rahatlığı da vardı bende. Şöyle mezelerimden yapayım da.
Şuraya şöyle bir havlu asacağım kendime. Evet. Nasıl yapıyorum böyle şeyler ama kocam geldi. That's my type. That's my type. Ulan bu nasıl bir rondolama ya? Çok suyunu çıkardı. Neyse hepsini koyup suyunu mu çıkarsam sonra bilemedim. Umarım beceririm yani arkadaşlar. Bu bence böyle olmamalı. Çok köpürdü. Yanlış yapıyorum bir şeyleri. Yanlış yapıyorum ama yol nasıl güzel. <laughs> Kesinlikle şuna benzedi yani. Yanlış yapıyorum ama yol nasıl güzel. Nasıl güzel. Çare olarak suyunu süzdüm arkadaşlar. Şimdi içine nar ekşisi, limon, salça atacağım. Biber salçası gerekiyormuş ama o yok bende. Zaten bol bol biber attım. Artık tadı verir inşallah. Bir yandan da pilavımı yapıyorum.
But in long time.
Biraz. No, I Sen valla 2 dakika oturdun, long time diyorsun.
Ah.
Biz sabahtan beri oruç tutuyoruz.
Benim oğluma long time oldu arkadaşlar ya. Ne yapacağız bu long time'ları?
Adam sofrada bile yemek yemeye beklemekte long time diyor.
Çorbalarımızı koyuyoruz arkadaşlar. İftara çok az kaldı.
Dad, there's also water.
Yemekte kuru fasulye pilav var bu arada.
I have a banana.
Önden de tarhana çorbası. Menümüz bu şekil.
Tamam, güzel. Aydın sen bekleyebilirsin. Sen niye yiyorsun? Azan bekleyebilirsin.
Anneciğim bak ezan okunacak. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyecek. Ondan sonra yiyeceğiz, tamam mı güzel çocuklarım? Anlaştık mı?
But there's no feed on it.
Ah!
Bak şimdi oldu.
Evet, şimdi ezan okundu.
Aslında benim telefonda da baksana 18 oldu mu net? Oldu zaten, orada ayarladım zaten.
Evet, 18 oldu. 18 oldu bebeğim.
Dad is reading.
Hadi Allah kabul etsin benim güzel.
Evet. It's not reading, it's reciting.
Time.
He's reciting. He's calling Azan.
But I'm really reading. Ma. Oh no, yeah. Mommy wants some bread.
Amin. Bismillah.
Baba, ekmek aldım.
Tamam.
Hadi bakalım neylerin tuzu var, neylerin tuzu yok acaba? <laughs> Oruçluyken yemek yapınca.
Baba, ekmek atacağım.
Tamam. Hayır, öyle atılır değil.
What?
Böyle yavaş yavaş koy. Duydun mu beni? Yemek oynanmaz. Böyle koyacaksın.
Beğendin mi Aydın çorbayı? Çorbayı tavuk suyunu yaptım aşkım, çok güzel.
No problem.
Şöyle önüne çek, yavaş ye, tamam mı abim?
Dad, the bread was so good. This time I'm gonna Wait, why did you
Aferin benim akıllı oğluma.
İyi o zaman.
Wait, why did you put it like that?
Çorba çok güzel olmuş.
Eline sağlık. Tadı da her şey yerinde.
Anne.
Öyle değil mi? Tuzu falan da iyi tutturmuşum arkadaşlar.
I want already banana.
I know. I just saw that.
Hayır, önce çorbanı bitir sonra, tamam mı?
But anne ben bunlar istiyorum.
Tamam, çorbanı bitirdikten sonra istediğin kadar yiyebilirsin, tamam mı?
Yaşasın.
Yaşasın. Yaşasın.